Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yapımı oldukça güzel, gösterişli bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi anlatabilmek için de şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve üç buçuk numara örgü şişiyle öreceğim. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeniyorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Umarım beğenir benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim. İlmek sayılarımız ise on dört ve katlarından oluşuyor. Modeli tamamlayabilmek için dokuz ilmek ilave ediyoruz. Artı iki de kenar ilmekleriyle birlikte ben toplamda yirmi beş ilmek üzerinden size anlatım yapacağım. Yani bir buçuk model üzerinden anlatım yapacağım. Modelimizin ilmek sayısı fazla olduğu için sizleri çok sıkmak istemiyorum. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrar sola doğru bir kesim yapıyorum. Ve yedi ilmek düz örüyorum. dört, beş, altı ve yedi. Buraya kadar bir model arkadaşlar. Ee, buraya kadar bir model demiştim. Şimdi tekrardan aynı bu baştan başladığımız gibi iki ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum ve üç ilmek de düz örüyorum. Birinci sıramı tamamladım. Arka yüzünde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Arka yüzünde hiçbir zaman işlem uygulamayacağız arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz her zaman. Arka yüzünü biraz çabuk geçmek istiyorum sizleri çok sıkmamak adına. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek Sağa doğru düz olarak kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. Burada artırmış olduğumuz ilmeklerimiz vardı. Toplamda üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum. yedi ilmek haroşa örüyorum. Yani ters örüyorum. iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırma yapıyorum. Pardon, burası kenar olduğu için buradan artırma yapmayacağım. Örneğimiz yarım olduğu için artırma yaparsam eğer ilmek sayımız artar. Üçüncü sıramda tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzünde ilmeklerimin tümünü ters olarak örüyorum. Tekrar önde, tekrar ön yüzünde ve beşinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bu kenardaki düz ilmeğimizin kenarından birer tane artırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve dokuz ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma, bir ilmek düz örüyorum ve bir artırma yapıyorum. Geriye kalan dört tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Altıncı sıra arka yüzünde de ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Yedinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada yine ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum ve yedi ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlmeklerimi yönünü değiştirerek sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz. Tekrar bir artırma yapıyorum ve dört ilmeğimi de ters olarak örüyorum. sekizinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimi her zaman olduğu gibi ters olarak örüyorum. Biraz hızlı örüyorum arkadaşlar, sizleri çok sıkmamak için. Herhangi bir işlem uygulamadığımız için. dokuzuncu sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan iki ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sağ tarafa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Ve gördüğünüz gibi bu düz ilmeğimiz her zaman devam ediyor. Hep artırmalarımız bunun etrafı kenarından oluyor, iki tarafından. Tekrar bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve dokuz ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma, bir ilmek düz ve bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi eksiltiyorum. Geriye kalan üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
onuncu sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Modelimiz oldukça kolay bir model arkadaşlar. Karışık gibi de görünse iki modelden sonra gayet kolaylıkla örebileceğiniz bir model. Özellikle anne yeleklerine çok yakışan bir model. Şimdi modelimizde kaydırma yapacağız. Bu ajurlu kısmı bu ortalara kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. dokuz ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma, bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum. Geriye kalan bütün ilmeklerimi de ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu sıramızda ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Son iki ilmeğimi yönlerini değiştiriyorum ve sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma, üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma, iki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum ve geriye kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Arka yüzünde de tekrar ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bunları ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir artırma. İki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum ve tekrardan dokuz ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Arka yüzünde de ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve tekrardan ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. sekiz ilmek ters örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma, üç ilmek düz. Bir artırma, iki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum ve geriye kalan sekiz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar arka yüzündeyim.
Modelimizin son sırasını öreceğiz bundan sonra arkadaşlar. Bir de arka yüzünden öreceğiz. Tamamlayacağız. Tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ilmek. Daha sonra iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma, bir ilmek düz, bir artırma. İki ilmeğimi düz olarak sola doğru eksiltiyorum ve geriye kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Arka yüzünden de bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Ve ikinci modelimiz de tamamlanmış olacak arkadaşlar. Kaydırma yaptığımız için iki model anlatmam gerekiyordu arkadaşlar. Yoksa anlaşılır olmazdı model. Modelimizi on dört ve katlarından başlayıp artı on bir ilmek de ilave ederseniz bütün modelimiz denk gelir. Yani ilmeklerimizin sayısı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yeni modelimize tekrardan bu ajurlu kısım buralara kurulacak. Aynı ilk başta ilk sırada ördüğümüz gibi. Dilerseniz bu sırayı da birlikte örelim. Daha sonra bırakalım. iki ilmek düz. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Sağa doğru eksiltiyorum. Bir artırma, bir ilmek düz, bir artırma. İki ilmeğimi sola doğru eksiltiyorum. Ve dokuz ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar iki ilmeğimin yönünü sağa doğru çeviriyorum ve eksiltiyorum. Bir artırma, bir ilmek düz, bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi de sola doğru eksilttim ve üç ilmek de düz örüyorum. Böyle devam ediyor arkadaşlar modelimiz. Modelin de büyük parçada nasıl durduğunu görmeniz için daha önceden de ben kamera arkasında bunu ördüm arkadaşlar sizler için. Gördüğünüz gibi güzel bir model. Özellikle anne yeleklerine çok uyar. Ama her türlü örgüde kullanabileceğiniz atkı, bere, kazak, hırka, yelek örebileceğiniz güzel bir model.
Ters yüz lastikle ördüm. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Arkası da bu şekilde. Çok kolay bir model. Çabuk ilerleyen bir model. Örmesi de çok zevkli. Eğer sizler de ör, örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Beni buraya kadar da izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.